Gençler yemek nasıldı, beğendiniz değil mi?
Çok iyiydi, çok lezzetliydi ya.
Ya işte ben size dedim ya İstanbul'un en iyi mekanıydı, gördünüz değil mi?
Çok iyi. Güzel güzel, çok iyi.
La oğlum yengeniz arayıp arayıp duruyor da biz yavaş yavaş kalkalım mı ya?
Olur, kalkalım.
Pardon garson bey, hesap alabilir miyiz hesap? Tamam. Gençler ben tuvalete gidip geliyorum, tamam? Bekleyin ama yemek bombaydı değil mi? Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çok güzeldi ya.
Garson gel gel gel. Bak benim masadakiler çok samimi kankilerim, onlar acayip zengin. Yağlı müşteri onlar. Sen ne yazıyorsan onun iki katını yaz. Sonra yüzde elli yüzde elli bölüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben çıkmadan hemen gönder hesabı. Hadi hadi. Hadi koçum gönder hesabı hemen, tamam? Fazla yaz fazla.
Ama iyi yedik ha.
Gençler hala gelmedi mi bu hesap ya?
Oo Amir, hesap geldi, biz ödedik ya. Biz hallettik o işi.
Ne? Ya oğlum sen niye hep aynı şey yapıyorsun ya? Oğlum bak sizi buraya davet eden benim ama sen veriyorsun hesabı ya.
Ya aramızda sıkıntı değil böyle.
Vallahi kanki bak senin bu yaptığın ayıp oğlum. Vallahi bak çok ayıp ediyorsun ha. Ya benim cebimdeki para değil mi ya?
Bugün böyle oldu. Ya para da...
Ya yok benimki para değil mi? Bok mu bende var? Ya oğlum ben öderdim ya.
Ya Amir tamam, bugün biz verdik. Bir sonraki sefere sen vereceksin.
Ya ama bak hep aynı şey yapıyorsunuz ya.
Kardeş sıkıntı yok.
Ayıp vallahi bak ayıp ya.
Bir şey olmaz.
Ben seninle bir daha ben bir mekana çıkmam. Vallahi bak çıkmam ya.
Ayıp ediyorsun.
Vallahi bak çok büyük ayıp ediyorsun oğlum.
Paranın lafı yok aramızda ya.
Ya tamam neyse hadi hadi kalk ama bak çok ayıp ettin ya.
Hadi kalkalım. Kalkalım.
Lan ne oldu la bizim iş? Peki sana bahşiş bıraktılar mı? Kaç T L? on T L. Hadi ver bana beş milyonu. Hadi görüşürüz, bay bay koçum, dikkat et kendine. Gülme lan.